Her şey yolunda. Sadece kana ihtiyacı olabilir. Olursa ben size haber vereceğim.
Çok şükür her şey yolundaymış.
Hiçbir şey yolunda değil abla. Şimdiye kadar kol kırıldı, yen içinde kaldı. Ama bundan sonra böyle olmayacak. Mali Şirin'in yalanları, Bekir'in ayak oyunları yaktı.
Ya Cennet.
Sen sus İsmail, sen sus. Şimdiye kadar oğlunu ne korudun ne kolladın.
Cennet abla. Suçlu arıyorsanız o benim. Adam beni vurmaya geldi.
Yok oğlum. Senin bir suçun yok. Suçlular kendilerini biliyor.
Hadi Cennet, biz başka yere gidelim. Sen neler ettin öyle?
Ama bak vallahi.
Hoş geldin.
Hoş bulduk da. Burası ne iş?
Geç. Beğendin mi?
Yani çok beğendim de. Herhalde yılbaşı için tuttun değil mi?
Al.
Bu ne?
Burası artık senin.
<laughs> Gerçekten mi?
Gerçekten.
<laughs> Çok mersi. Levent.
Hastanızın acilen kana ihtiyacı var.
Kan mı? Bizim kanımız aynıdır, ben vereyim.
Anladım. Gelin siz benimle.
Baba nereye?
Ben Cennet anana bir bakayım, hem haber vereyim.
İnsan taş olsa çatlar vallahi. Sen nasıl dayandın bunca yıl bu kadına, bu kötü çocuklarına?
Sorma. İçi senin dışı beni yakar.
Fitne, fesadın önde gideni kadın.
Anne, sen karışma. Siraç'la Zeliha neden öyle değil?
Onlar babalarına çekmişler de ondan.
Hah, iyi insan laf üstüne geldi.
Ey, Cennet.
He.
Kusura kalmayın. Benim Cennet'e az diyeceklerim vardır da.
Tabii, tabii İsmail abi. Biz çıkarız.
Ne oldu Bekir?
Ya canım kardeşime kan verdim işte.
Canın kardeşin canını veriyordu abisi için.
Ne demek istiyorsun?
Vallahi Siraç anlattı yaptıklarını. Sana hiç yakıştıramadık Bekir.
Ya Allah aşkına neye yakıştıramadınız enişte?
Maliyenin parası diyoruz. Çalmışsın diyoruz Bekir.
Ha, parasını mı diyorsun?
Lan oğlum bir kere de hatanı kabul et, özür dile, otur işte ya.
Ya böyle bir acı gününde insan üzerine bu kadar gelinir mi ya? Gelen vuruyor, giden vuruyor ya. İnsan değil miyim ben? Şamaroklarına döndüm. Allah benim belamı versin inşallah. Allah benim canımı alsın da kurtulayım, ben de kurtulayım, siz de kurtulun.